Türkiye'de en son mesleki anlamda hayal ettiğim noktaya gelmiştim. Çıkmak zorunda olan binlerce insan gibi biz de çıkmak zorunda kaldık. Önce ben ne olup bittiğini anlamadım gerçekten. Senarist olmama rağmen, analitik düşünebilme becerememe rağmen.
İlginç bir şey söylediniz. Yani 15 Temmuz senaryosu diyorsunuz. O kadar profesyoneldi ki ben bile çizemedim.
Kesinlikle.
<laughs> Demek ki sizden daha iyi senaristler de varmış yani.
Evet. Çok daha iyi bir senaristle çalışmışlar. İktidara çok yakın bir kanala bir dizi projesi kabul ettirmiştim. 14 Temmuz'da bizim ikinci bölüm toplantımız vardı. Birden hızlıca memleketlere gittik. Sevdiklerimizle vedalaştık. Çocuklarımı da alıp Arnavutluğa geldim. Eşim daha güvenli bir yerde yaşasın. Çünkü eşime bazı telefonlar gelmeye başlamıştı. Gittikten sanırım 3 gün sonra ya da 5 gün sonra manşetlerdeydim. Propaganda filmlerinin senaristi falan diye dan dan dan. O haberden bir gün sonra da yapım şirketi sahibi çok şık bir mail attı. Erkancığım, haberleri gördün mü? Umarım Türkiye'de değilsindir. Devran döndüğünde görüşmek üzere.